Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en sevdiğim şarkıyı söyleyeceğim. Açıyorum hemen en sevdiğim şarkıyı. Siz de adına bakabilirsiniz. Bir önceki videom herhalde şu olacak arkadaşlar. Ee, videolarımı inceledim, tepkilerime bakın videosu olacak herhalde. Şu. İzleyelim. Dinleyin siz, sonra söyleyeceğim. Allah. Reklamlar la la, reklamlar.
Yüreğimde açmış gülü soldurmam.
De açmış gülü soldurmam. En sevdiğim şarkı bu. Dinleyin arkadaşlar.
Dikeni batsa da çok güzelime.
Neyse ben de onunla birlikte söyleyeyim çünkü video çok uzun olur o zaman.
Yüreğimde açmış gülü soldurmam.
Yüreğimde açmış gülü soldurmam. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Aa, aa, dikeni batsa da çok güzelime. Bir dakika, şöyle bir duyuru yapayım ben arkadaşlar. Eğer kulaklıkla dinliyorsanız sesini <laughs> kısın. Yoksa kulaklarınız patlayabilir. Bu arada yorumlara sesim güzel mi diye yazabilirsiniz. Kötü yazmayın ama ya, güzel. İdare eder yazın. <laughs> Uğrunda akacak kanı durdurmam. Bir de sizin en sevdiğiniz şarkı ne? Onu yorumlara yazın. En sevdiğiniz şarkı. Mam kimseyi bil ki yine, yüreğimde açan gülü soldurmam. Koyamam kimseyi bil ki yine, yüreğimde açan gülü soldurmam. Bendeki mevsimler sana hep bahar üstüne, titrerim sonsuza kadar gelmesin isterim tenine zarar. Yüreğimde açmış gülü soldurmam. Yüreğimde açmış gülü soldurmam. Videoyu beğendim çünkü en sevdiğim şarkı. <coughs> Bazen yağmurdum gözyaşım sana.
Bazen
Bazen güneştir gözüm sana.
şu aşkım
Elbette bakmasın çok zordur ama yüreğimde açan gülü soldurmam.
Elbette çok
Elbette bakması çok zordur ama yüreğimde açan gülü soldurmam. Bendeki mevsimler sana hep bahar, üstüne titrerim sonsuza kadar gelmesini isterim. Tenime zarar, yüreğimde açmış gülü soldurmam. Yüreğimdeki mevsimler sana hep bahar, üstüne titrerim sonsuza kadar gelmesini isterim. Tenime zarar, yüreğimde açmış gülü soldurmam. Yüreğimde açmış gülü soldurmam. Yüreğimde açmış gülü soldurmam. Bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum. En sevdiğiniz şarkı ne ve benim sesim nasıldı? İdare eder yazın benim sesimi arkadaşlar. En sevdiğiniz şarkıyı yazarsanız çok mutlu olurum. İyi günler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.